Merhaba arkadaşlar, ben Leyla. Oyuncak Yap kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'le beraber topladığımız ikinci el oyuncak bebek eşyalarını tanıyacağız. Burada bir sürü ayakkabı var, bir sürü çanta var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hadi hazırsanız başlıyoruz. <laughs> Hadi bir bir bakalım. Arkadaşlar dün de söylediğim gibi çoğunlukla Bratz aldığım için burada genelde Bratz eşyaları var ama içinde Barbie eşyaları da var, Monster High eşyaları da var ve zaten Bratz eşyalarını da tüm bebeklerimiz kullanabilir diye düşünüyorum ayakkabıları hariç. Hadi teker teker bakalım. İlk önce Bratz bebeğimizi çağıralım. Gelir misin? Gel bakalım. Gel benim tatlış bebeğim. Sen otur burada, sırayla eşyalarına bakacağız. Şimdi ilk önce gözlüklere bakalım. Şöyle bir güneş gözlüğümüz var. Bratz bebeğimin olmalı. Bu normal güneş gözlüğü, normal Bratz'lerin. Bu da erkek Bratz'lerin güneş gözlüğü. Şimdi sırayla ayakkabılara bakacağız. Bir sürü Bratz ayakkabısı var. Şimdi onları göstereceğim. Topla topla bitmiyor. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Genelde My Scene bebekleriyle Bratz bebeklerin ayakkabıları karışıyor. Eğer içinde delik varsa, sadece böyle içine yuvarlak bir şey oturabilecek haldeyse Bratz bebeğinin ayakkabıları oluyor. Böyle içine ayak girebiliyorsa aynı bunun gibi My Scene bebeğinin oluyor. Bunlar My Scene bebeğinin ayakkabıları. Gel bakalım bir gösterelim. Bakın şöyle giydiriyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar My Scene bebeğimin ayakkabıları. Yani bu bebeğimin. Az önce dediğim gibi içi böyle delikliyse Bratz ayakkabıları oluyor. Bunlar erkek Bratz bebeğinin ayakkabıları. Bir Bratz ayakkabısı daha bu kız için. Bratz ayakkabıları. Şöyle güzel spor bir Bratz ayakkabısı erkek bebeğinin. Ama kızlar da giyer diye düşünüyorum. Sonuçta buralar hep aynı. Yine Bratz papuçları. İçinde delikleri var. Oraya ayakları oturuyor. Şu kısımlar çıkıyor. İçine ayak girebilir olduğu için My Scene ayakkabısı. Düz Bratz ayakları. <laughs> Yedek ayak. Yine içi boş My Scene ayakkabıları. My Scene botları. Ay ekranımız doldu arkadaşlar. Yine içi boş My Scene ayakkabıları. Hatta sandaletleri diyelim. Hı? İşte burada bir Monster High botu. Sanırım Clawdeen'in de bu. Platform topuk. Üstü tokalı ve kürklü Monster High botu. Ama düz durmayacaktır. Şöyle arkaya koyalım. Ay bunları çok şirin bakın. Pofidik terlik. Pofidik Monster High terliği. Zorlarsam diğer bebeklerime de olur. Bir çift Monster High ayakkabısı daha. Böyle üzerinde yaprak desenleri var. Pembe, yüksek topuklu, klasik bir Monster High ayakkabısı. Şöyle gel bakayım. Hmm, bir çift Barbie ayakkabısı buldum bakın. Tokalı, mor renginde bilekten bağlı, dolgu topuk bir Barbie ayakkabısı. Ay ben şimdi kesin bunları deviririm ya. Bu da Monster High botuna benziyor. Ama çoğu bebekler eğer ayaklarında çok fazla fark yoksa birbirlerinin ayakkabılarını giyebiliyorlar. Böyle güzel bir postala benzer Monster High botu var. Topuklu. Ay zavallı yalnız başına kalmış bir Barbie ayakkabısı. Çifti yok bunun. Pi tek kalmış. Yazık. Lila bir tek ayakkabı. Evet arkadaşlar, ayakkabılarımız bitti. Geçelim çantalara. Arkadaşlar çantaları tüm bebekler kullanabileceği için Leyla'yı çağırdım. Leyla biraz eşya arsızı biliyorsunuz, hepsini istiyor. Şöyle güzel bir bavulumuz var. Hem de açılıyor. Bakın. Aa içinden neler çıktı. Şöyle bir ruj çıktı içinden. Demek ki daha önce açıp da bakmamışım ne var diye. Şöyle bölmesi var.
Aa, açılıp kapanabilen saç kurutma makinesi. Allık fırçası. Deodorant. Ve şöyle de küçük bir çanta var. Sanırım o da açılıyor. İçinde makyaj malzemeleri var. Ayna da var. Mis. Şimdi şöyle bir tane Bratz bavulumuz var. iki bin ikide McDonald's tarafından satışa sunulmuş. Böyle içi açılan. Şu kısımda telefonu var. Güzel bir bavul. Şöyle koca bir çantamız var. Tam seyahatlik. Deri, önünde bir maymuncuk olan kocaman bir çanta. Şöyle güzel, kadife, cırt cırtlı, desenli bir sırt çantası kahverengi. Hasır, önünde papatya bulunan tam sahil kesiminde kullanılabilecek bir çanta. Leyla ile tatile gittiğimiz zaman kullanırız bunu. Sedefli bir çanta. Postacı çantasına benziyor. Şöyle süslü mü süslü bir çanta. Parıl parıl. Gümüş renginde. Açılıyor mu bu? Ay açmayayım şimdi, kırılır mırılır. Şöyle minnak bir çanta. Muhtemelen Monster çantası. Askısı yok ama. Var mı yoksa? Ha, varmış varmış. Bakın tüylü bir askısı var. Az önceki süslü çantanın arkadaşı bu sefer mor olanı geldi. İki süslü yan yana. Şöyle küçük, aynı zamanda bileklik olarak takılabilen bir çanta var. Şuraya bile takıyorsunuz. Şurası açılıyor. İçi boş. Şöyle minnak bir cüzdan. Arkadaşlar ikinci el oyuncak aldığınız zaman içinden ne çıkacağı belli olmuyor. Bazen böyle çok güzel şeyleriniz olabiliyor. Mesela bu cüzdana ben bayıldım. Bu bir yerden açılmalı. Açılıyor gibi duruyor ama açılmıyor. Bileğe geçebilen gümüş renginde mor detaylı bir çanta. Hmm, plaj çantasına benzer koca bir çanta geldi. Güzel. Tatile hazırlık mı yapıyorsun Leyla? Hadi iyi eğlenceler bakalım. Şöyle püsküllü dantel işi bir çantamız var. Bu hangi bebeğin gerçekten bilmiyorum. Belki de el yapımıdır. Son çantamız sanırım. Ondan sonra çantalarımız da bitiyor. Sonra diğer aksesuarlara geçeceğiz. Şöyle küçük abiye bir çantamız var. Clutch şeklinde. Parıl parıl, gümüş gümüş parlıyor. Evet, çantalarımız bitti. Şimdi diğer aksesuarlara geçelim. Şimdi de Maysin bebeğimi çağırdım. Ayıp olmasın diye. Herkese çağırdık bir o kaldı ya. Sonra kızıyor bakın sinirli suratı. Ha bir de bunu çağırmamın sebebi ikinci el eşyalarımın içerisinden çok fazla tarak çıktı. Bu bebeğimin de saçları uzun olduğuna göre tarakları bir güzel gösterebiliriz. Paketin içerisinden dört tane tarak çıktı. Biri Monster tarağı. Şöyle küçük Barbie boyu diyebileceğim bir tarak. Yine Barbie tarağı. Aa, bu da Maysin tarağı. Bakın üzerinde yazıyor. Madem bu Maysin tarağı, gel bir saçlarını tarayalım. Gel bakalım kız. Keçi olmuş saçlarını yeni düzelttik ama bebeklerimiz sıkış pıkış durunca tüm saçları bozuluyor. Tekrar tekrar düzeltmek gerekiyor. Taraklardan sonra geçelim bunlara. İki tane askım çıktı. Biri beyaz, biri sarı. Kıyafet askısı. Hala da kıyafet dolabı yapmadım. Yapayım artık ya. Değil mi arkadaşlar? Şöyle Barbie aksesuarlarım var. Belki de bu bebeğindir ha. Şöyle bir tacımız var. Bir tane daha taç var. Yeşil, üzerinde kurdele var. Gümüş, üzerinde lila detayları olan bir kolyemiz var. Sana yakışır mı? Ay çok süslü olacaksın öyle, bunu takmayayım. Bu da Frankenstein'ın uyku bandı. Gözlerine takıyor, böyle uyuyor. Burada çok değişik bir şey var. Ne olduğunu anlamadım. Ha, altında Mattel yazıyor. Muhtemelen bir müzik ödülü. Burada da parmak takma yeri var. Muhtemelen Barbie'miz bir müzisyenmiş. Ama Barbie bende yok. Sadece aksesuar geldi. Şöyle bir şapka var. Acaba hangi bebeğin? Marka var mı üstünde? Marka da yok. O yüzden bilemiyoruz. Şöyle bir makyaj malzemem var. İçinde allık var ve aynası var. Kapanıyor.
Ama bozulmuş artık. Son olarak bir tane de havlum var. El havlusu. Banyoma koyarım artık bunu. Evet arkadaşlar, bugün birlikte aldığımız ikinci el oyuncakları inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bunun gibi başka koleksiyon videosu görmek istiyorsanız bu videonun altına yorum yapın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.